Herkese İzmir Oto Ekspertiz'den selamlar. Bugün Porsche Cayenne bir aracımız var. Bu araçta sizlere değişen ve boyanan parçanın makineyle tespit edilemeyeceğini anlatacağım ve ekspertizlerde neden farklı sonuçlar çıktığını size daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben iki parçayı da size ölçüyorum. Hangisi ne olduğunu söylemeyeceğim. Buyurun. Öncelikle kapımızı ölçelim. Bakın kapımız doksan mikron ve yüz mikron civarı tolerans payında değerler aldık. Şimdi çamurluğumuza bakalım. Çamurlukta da bakın doksan mikron aldık değerleri. Dolayısıyla hem sol ön çamurluğumuz hem de sol ön kapımız aynı değerleri vermekte. Peki bu parçalar ikisi de orijinal mi? Hayır değil. Sol çamurluğumuz boyasız orijinal. Sol ön kapımız değişmiş. İçine bakalım kısaca. Buyurun. Şimdi daha önce ekspere girdiğinde bir takım yerlerden aracın astar renginin farkını görmek için aracı kazımışlar. Onları da göstereceğim ama ilk bakılması gereken yer civatada sökülme takımı var. Tabii bir takım ustalık gerektiren kaporta üzerine hatalar var. Onları ayrı göstereceğim. Ama bu arkadaşımız hızlı bakmak adına bir üstte şurada görünüyor. Parmağımla göstereyim. Aşağı inelim. iki şurada görünüyor. iki. Aşağıda bir tane daha var. üç noktadan aracı kazımışlar. Peki bitmiş mi bitmemiş? Var mı başka kazıma, göstereyim hemen. Şuradan dördüncü nokta kazımışlar. Burada da kapının orada beşinci noktayı kazımışlar. Yani şu an bu araba sekiz yüz elli bin lira değeri. beş ayrı noktadan bu araba kazınarak kapısının orijinal olduğunu teyit etmişler. Hatta teyidin teyidinin teyidi yapılmış. Ee, yani eğer bir ki biraz bir ustalık olsaydı ben size şu an şöyle göstereceğim. Kapının zaten farklı olduğu anlaşılırdı. Şimdi ışığa sağ ve sol tarafına bakın. Baktığınızda ışığı ikiye böldüm. Soldaki çamurluğun ne kadar canlı olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Sağ tarafta bir donukluk ve matlık var. İkisi aynı fabrikada aynı standartta boyansaydı, mikron değeri tutsa dahi aynı canlılıkta olacaktı. Böyle bir sapma olmazdı. Bu öncelikle zaten fark edilmesi gereken detay. Bakın canlı, mat, soluk. Ve tonlarda da farklılık var. Kapı daha çiğ beyaz, açık renk beyaz. Aracın orijinalinde sarı ton kullanılacak şekilde beyaz yüzeyde sarı ton kullanılmış. Daha sarımtırak bir çamurluk. Kendi yapısı bu şekilde. Dolayısıyla bu ve diğer hatalardan, boya hataları var ufak tefek. Işıkla bakma nedenimiz o. Kamerada çıkacağını düşünüyorum. Şurada silikon pislikleri var. Bunlar zaten kapının boyandığını gösteriyor. Kapı zaten boyalıysa ve mikron vermiyorsa değişme ihtimali yüksek. Ama bunu söylediğim gibi her ekspertiz merkezindeki ustanın görme şansı üzgünüm ki yok. Sebebi de yetişen ustadan fazla ekspertiz merkezi açılması. Bu tip farklılıklar, yani kimisi de orijinal çıkan parça, kimisi değişik denme sebebi bu yüzden ortaya çıkmakta. İnsanlar bu yüzden ikilem yaşamakta, yaşamakta. Bunu da size makineyle herkesin ustalıkla bu parçaları çözemeyeceğini kısaca anlatmak istedim. Bilginiz olsun, iyi seyirler.